Burada da Ömer Başkanımı sandığa giderken oyumuzu vereceğiz. Zincirin arkasını tamamlayacağız. Yukarıda zaten biri Türk dünyasının lideri, biri de dünya lideri. Bu halkaları birbirine birleştirdiğimizde ve 100 yılın en büyük şansı Akhisar için olan Bahadır Yenişehirlioğlu vekilimi de ortada köprü yaparak onun üzerinden gidiş geliş sağlayacak. Onun gücüyle Akhisar'a büyük hizmetler alacağız inşallah. Yapılacak hizmetlere ben belediye başkanı değilim. Değinmek istemiyorum. Hepsini de biliyorum. Onu da Ömer İşçi Başkanım size izah edecek. Ama Allah'ın izniyle 15 yıl belediyede görev yaptı. Biz ne hurdalar talan oldu, ne arpalıklar talan oldu. Hiçbir şey görmedik. Ama bunlar 5 yılda 25 yıllık birikmiş. Hurdayı da bitirdiler, arpalığı da bitirdiler. Sözlerime son vermeden önce yaptıkları iki tane hizmeti söylemek istiyorum. Ondan sonra mikrofonun sahibi ve sözün sahibine mikrofonu teslim edeceğim. Biraz uzattım herhalde, hakkınızı da helal edin. Yaptıkları iş iki tane yama, bir tane boya. İki tane durak, bir tane oturak. Başka yaptıkları bir şey yok. Hizmet bu işte. Onun için sizi en derin sevgilerimle kainatın yaratıcısı Mevlam'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Geceniz mübarek olsun.
Ahmet Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti Akhisar İlçe Başkanımız Sayın İsmail Ahmet Sözcü'yü konuşmaları için sahneye davet ediyorum.
AK Parti Akhisar İlçe Başkanımız Sayın İsmail Ahmet Sözcü.
Hayırlı akşamlar Hacı İshak. Çok kıymetli hanımefendiler, çok kıymetli beyefendiler. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Şimdi bu akşam öncelikle şunu belirteyim. Çok güzel görünüyorsunuz. O kadar güzel görünüyorsunuz ki bu görüntü her şeye değer. Her geçen gün üzerine ilave ederekten geliyoruz. Bu gece sanıyorum ki en kalabalık gecemiz. Dün gece çok kalabalık, çok coşkulu bir miting yaptık. Balkan Göçmenleri Derneğimizde muhteşem bir kalabalık. Bizleri sağ olsunlar bağırlarına bastılar. Aynı sizler gibi. Buradan onlara da selam olsun. Şimdi dün akşama niye döndük? Dün akşamla alakalı konuşmam sırasında şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Demiştim ki mevcut belediye sadece ve sadece en büyük projelerinden bahsederken bile bizim yarım kalan, bizim altyapısını yapmış olduğumuz, başlangıcını, startını vermiş olduğumuz projelerin tamamlamakla ibarettir demiştim. Fakat dün akşam birisi beni ısrarla yakamdan tuttu, dedi ki hayır başkanım dedi. Cumartesi pazarını evet yerinin istimlakını Ömer Başkanım ve Salih Başkanım birlikte yaptı. Parasını ödedi, yeri satın aldı. Fakat dedi üstünü dedi ben dedi limon satıyorum. 40 bin lira para verdim, biz yaptık üstünde dedi. Bak burada bir kişi daha var. Pazarcılar ödedi parasını diyor. Bak herkes aynı durumda. Kendi yerinin parasını kendisi verdi. Cumartesi pazarı yaptık diye anlatılan işte bu. Yuhlamak yok. O bize yakışmaz. Biz tepkimizi pazar günü sandıkta kendimize yakışır şekilde uhuletle, suhuletle, efendilikle, bize yakıştığı şekilde, başkanımıza yakıştığı şekilde gideriz, tepkimizi gösteririz. Biz bize yakışanı yaparız. Her kişi kendine yakışanı yapar. Bizler büyük projelerin, büyük vizyonların, büyük liderlerin yol arkadaşları olarak büyük işlerin sevdalısı, büyük işlerin taliplileriyiz. Bizler Allah'ın izniyle dün neler yaptıysak, organize sanayi bölgesinden gölete, yetmedi, Zeytin İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nden Akhisar Spor'umuzun UEFA standartlarındaki stadyumuna, belediye hizmet binasına. Biz büyük işlerin yapıcıları, biz büyük işlerin uygulayıcıları, biz büyük işlerin sevdalılarıyız. Biz Akhisar'ın sevdalılarıyız. Bizler sizlerin sevdalılarıyız.
Bizler sizlere hizmetkar olmak için bizim önderimiz olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın söylemleriyle biz size hizmetkar olmak için buradayız. 15 yıl nasıl hizmet ettiysek kısa bir ara Allah nasip ederse bir 15 yıl daha buradayım mıyız? Şimdi bir meseleye daha değinelim o halde. Şimdi bizim Akhisarlı bir milletvekilimiz daha var. Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Vekilimiz diyor ki belediyede biz hiçbir şekilde kimseye baskı uygulamıyoruz. Mobbing yapmıyoruz diyor. Vekilimizin ya belediyeden haberi yok ya da açılan davalardan haberi yok. Mobbing davalarına bir baksınlar. Ben biliyorum. O nasıl bilmiyor? Onun da mı acaba haberi olmadan işler oluyor belediyede? CHP belediyesinde CHP milletvekilinden habersiz işler oluyor demek ki. Bu aynı neye benziyor biliyor musunuz? Şu anki mevcut CHP ilçe başkanından da habersiz işler olduğu gibi demek ki milletvekilinden de habersiz işler oluyor. Bu çok, çok trajik bir durum bu. Allah'ın izniyle ben Akhisar'da AK Parti ilçe başkanıyım. Allah'ın izniyle ne benden habersiz, ne vekillerimden habersiz, ne il başkanımdan habersiz hiçbir şey olamaz. Bunlar o meseleyi anlamıştır. Sizler de bu kadarını bilin kafidir. Biz aramızda yapılan mutabakatlara, biz aramızda yapılan anlaşmalara şunu bilin ki harfiyen uyduk. Her zaman oyun bozan onlar oldu. Daima da onlar bozmaya devam ediyorlar. Evet arkadaşlar, bizler pazar günü bir seçime gidiyoruz. Şuna karar vereceksiniz. Önümüzde iki tane parti. Ya biz Ömer Başkanım belediye başkanı olacak ya da mevcut belediye başkanıyla yola devam edeceksiniz. İki mesele var önümüzde. Biri az önce başkanımın anlattığı süt dağıtmak, asfalt yaması yapmak gibi zaten mevcut belediyedeki müdürlerin yaptığı işleri büyük işler gibi anlatan bir belediyecilik anlayışı var. Bir de Akhisar'ı dünyada ses getiren, Akhisar'ın evlatlarını dünya şampiyonlukları kazandırma yolunu açan, büyük bir belediyecilik anlayışı sunan, bunlara imkan tanıyan bir belediyecilik anlayışı. Pazar günü ya belediyeye bir amirlik, bir müdürlük tayini ya da bir belediye başkanlığı seçimi yapacağız. Allah'ın izniyle Ömer Başkanımı seçmeye hazır mıyız? Ömer Başkanıma bu kafi gelmez. Ömer Başkanımı seçmeye 1 Nisan'da başkan yapmaya hazır mıyız? Başkanım tamam mı? Ömer Başkanım ikna olmuş. O halde ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Daha konuşacak çok mesele var. Şeffaf belediyecilik dediler. Ne şeffaflığı var ne bir şey. Kaç tane belediyenin şirketinin ne kadar borcu olduğunun, kimin ne kadar personel çalıştırdığının, belediyenin ne kadar SGK borcunun olduğunun, belediyenin beton şirketinde neler olduğuna girmiyorum. Siz de girmeyin. Oraya belediye Ömer Başkanım girecek. Nasıl çıkacak ben de bilmiyorum. Bataklığı da Ömer Başkanım kurutur Allah'ın izniyle. Hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diyorum.
İsmail Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederim.
Sevgili Hacı İshak Mahallesi sakinleri, Cumhur İttifakı Meclis Üyesi adaylarımızı sizlere tanıtmak istiyoruz.
Şehir plancısı Oya Nalbant Küçük. Mimar Tuğba Bacak. Sigortacı Cem Doğan. Mimar Yunus Emre Füzün. Esnaf İlkay Düztaş.
Avukat Fazilet Birlik, Genel Müdür Pınar Çakır, Esnaf Ceyhun Ortanca, İş insanı Tamer Yaşar, Eğitimci Tamer Demir, İş insanı Ali Taylan.
İtfaiye personeli Faruk Binici. Esnaf Göksel Yıldırım.
Sizin içinizden, sizin evladınız, Hacı İshak Mahallesi'nin evladı,
Esnaf Fatih Varlık. Sanayici Mehmet Ateş. Emekli Ali Rıza Çelik.
Müteahhit Ali Baştürk, İnşaat Mühendisi Muhammed Taha Mermer, Eczacı Emre Kararmış, Esnaf Berk Özgen, Laboratuvar teknikeri Mustafa Ayvaz.
Esnaf Faik Morgül. İş insanı İbrahim Okkaloğlu. Muhasebeci Emine Gülle. Mobilyacı Ünal Batıroğlu. Öğretmen Buket Yağcı.
Esnaf Oğuzhan Namal. Esnaf Selim Durmaz. Zeytin işletmecisi Soner Kayhan. Öğretmen Merve Alpak. İş insanı Mehmet Rüşen Babalı. Hazır mıyız? Önce bir bayrakları görelim. Haydi bayraklar. Samimiyetle, tevazuyla Akhisar'ımız için, gerçek belediyecilik için, içinden hiçbir zaman Akhisar sevgisi eksik olmayan Cumhur İttifakı Akhisar'ımızın belediye başkanı adayı Ömer İşçi. Şimdiye kadar Akhisar'ımızın gerçekleşmez denilen büyük hayallerini gerçeğe dönüştürenlerin mimarı. İşte meclis, işte adaylarımız, işte belediye başkan adayımız. Evet meclis üyesi arkadaşlarımız, bir de biz el kaldıralım, selamlayalım hep beraber. Meclis üyesi arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Hacı İshak Mahallesi mahalle temsilcisi arkadaşımız Şahin Varlı sahneye davet ediyoruz. Önceki dönem mahalle başkanı Hacı Mehmet Kurnaz. Mahalle sakini bir hanımefendi de var.
Bu bir hoş kişi, uğrunda kaç kişi, bu yolda niceleri kaybolup gitti. Kutsal bir mekan, döndü hep devran, adaletle hükmeden tarihe geçti. Bu bir hoş kişi, uğrunda kaç kişi, bu yolda niceleri
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Hacı İshak Mahallemizin güzel insanları, Yeldeğirmeni'nin güzel insanları, bizimle birlikte buraya gelen Cumhur İttifakı'nın çok değerli gönüldaşları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, hayırlı akşamlar diliyorum. Değerli dostlarım, şimdi sizden bir ricam olacak. Kampanyamızın son 3 günündeyiz.
Bugüne kadar bir çığ gibi, bir kar topu gibi büyüyerek geldik. Şu an bu meydanda gördüğüm manzara karşısında duygulanmamak mümkün değil. Günlerden beri birlikte yürüyoruz. Her gittiğimiz mahallede bizi coşkuyla karşılıyor insanlarımız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ama izninizle ben sizin benden daha fazla alkışı hak ettiğinizi düşünerek sizleri alkışlamak istiyorum. Değerli dostlarım, 2004 yılında siyasete ilk girdiğimde yine buraya Salih Başkanımın ilk adaylığında gelmiştik. Buraya geldiğimizde insanlarımızla, Yeldeğirmeni'ndeki dostlarımızla konuştuğumuzda bizim yollarımız çok kötü. Yollara ihtiyacımız var. Araçlar girmiyor. Evlerimize ulaşmakta zorluk çekiyoruz demişlerdi. 2004 yılından itibaren çalışmaya başladık. Hamdolsun mahallemizin standardının her gün daha fazla yükselmesi adına, her gün daha güzel bir mahalle kazanalım diye şehrimizin en güzel manzarasına sahip bu mahalleye hak ettiği değeri vermek için canla başla çalıştık. Şimdi yollarımız hamdolsun ki pırıl pırıl. Yeldeğirmeni'ndeki gelişmeyi hep birlikte gördük 15 yıl boyunca. Evlere giremediğimiz sokaklardan şimdi apartmanların yükseldiği, TOKİ'siyle, mahalle konağıyla Yeldeğirmeni Akhisar'ın en güzel mahallelerinden bir tanesi oldu hamdolsun. Sizlere daha fazlası gerekir. Daha fazlasını da yapacağız inşallah. Şimdi mahallemize ikinci eşiği atlatıyoruz. Biliyorsunuz doğalgazla ilgili problemimiz vardı. Teşekkür ederim.
Ömer İşçi Başkan, Akhisar Spor şampiyon. Ömer İşçi Başkan, Akhisar Spor şampiyon.
O işi bütün Akhisar bir araya gelip yapmıştık. Yine hep beraber bir araya geleceğiz. Yine şampiyonluklar yaşayacağız. Yine dünya şampiyonları çıkaracağız. El ele verip Akhisar'ı hak ettiği yere götüreceğiz.
Değerli dostlarım, şimdi ikinci aşamamızdayız. İkinci level'a geldik. Doğalgaz mahallemizde. Şimdi kutularını da koymaya başladıktan sonra mahallemizdeki gelişim 2 kat, 3 kat daha artacak. Mahallemizin ekonomik değeri 3 kat, 4 kat daha artacak. Bunu da hep beraber göreceğiz. Ben 15 yıllık belediye tecrübemle buradaki gelişimi birebir takip ettim. Bu yolların hepsinde istinat duvarları yapılırken, yollara beton parkeler dökülürken, mahalle konağı yapılırken, su deposunun arkasındaki park yapılırken birebir takip ettim. Sizin hak ettiğiniz hizmeti gecikmiş de olsa sizin ayağınıza getirmek için gayret sarf ettim. Hamdolsun ki bunların hepsini hep beraber başardık. Biz sırça köşklerde yaşayan insanlar değiliz. Cenazelerinizde bir aradaydık. İftarlarımızda burada toplandık. Aşure hayırlarına geldik. Mahallemizde ne olup ne bittiğinin hepsinin farkındayız. Şimdiki ihtiyaçların da hepsinin farkındayız arkadaşlar. Şimdi bizim kültürümüze göre en az 400 kişinin el ele tutuşup omuz omuza ve halay çektiği bir düğün salonuna ihtiyacımız olduğunu en az sizin kadar biliyorum. En kısa zamanda bunu da gerçekleştirmek bize nasip olacak inşallah. Değerli dostlarım, bir de bizim kültürümüzde taziyeler çok önemlidir. Biz bir mahalle konağı yaptık. Burada mahallemizin hizmetine sunmuştuk. Ama o günkü şartlar gereği yaptığımız mahalle konağı şimdi sizin misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz, taziyelerinizde acı içinde kıvranırken çadırlarda misafirlerinizi ağırladığınızı günlerden kurtarmak istiyoruz. Şimdi bu mahalleye size yakışır, yine kaç kişi olursa olsun bütün misafirlerinizi ağırlayacağınız, acınızı yaşarken başka problemlerle uğraşmayacağınız bir taziye evi projemiz var. İnşallah bu da imkanlarımız ölçüsünde bir gün önce, bir gün önce, yarım saat önce, yarım saat önce bu mahalleye kazandırmak istediğimiz ikinci önemli proje olduğunu düşünüyorum. Allah nasip ederse bunu da yapmak bize nasip olsun.
Biz Sayın Salih Başkanımla Akhisar'da birçok kronik problemi çözdük. Dediğim gibi bu mahallede yol, kanalizasyon birçok problem vardı. Bu mahallenin standartlarını ilçenin diğer mahallelerini aynı noktaya getirdik. Ama bunun yanı sıra bu işleri yaparken Akhisar'ın markalaşma süreçlerinde, büyük projelerinde noksansız hiçbir iş bırakmamaya çalıştık. Çok gayret ettik. Allah'a çok şükür belediye hizmet binamızı yaptık. Akhisar ekonomisine çok ciddi katkı sağlayan gıdacılar sitesi oldu. Muhtarlık binalarımızı yaptık. İşte iki mahalle konağımızdan bir tanesini bu mahallemizde gerçekleştirdik. Milyonlarca metrekare beton parkelerle şehrimizi donattık, insanımızı çamurdan kurtardık. Bunların hepsi sizin verdiğiniz destek ve güvenle gerçekleşmiş işler. Ama bu dönemde biraz daha şanslı karşınızdayız. 4,5 yıl boyunca Allah sağlık, sıhhat, uzun ömür versin. Sayın Cumhurbaşkanımız 4,5 yıl boyunca hükümete vaziyet edecek. Başımızda. Allah ömrünü yaptığı köprüler, yollar gibi uzun eylesin inşallah. Yanında vatanına, milletine sevdalı, dimdik duran Doktor Devlet Bahçeli. Onun sonrasında bakanlarımız, milletvekillerimiz, başta grup başkan vekilimiz olmak üzere. Sonra Büyükşehir'de Cengiz Ergün Başkanımız. İnşallah 1 Nisan'dan itibaren Akhisar'da da AK Parti belediyeciliği ve ben Allah'ın izniyle aynı dili konuşan, yüreği vatandaşa hizmet aşkıyla çarpan, bir gün önce vatandaşı refaha kavuşturmak, hizmeti vatandaşın ayağına getirmek için çırpınan insanlar silsilesi olarak sizlere hizmet etmeye başladığımızda birkaç yıl sonra artık sorunlarımızı değil, projelerimizi, gelişmelerimizi, büyük yatırımlarımızı, büyük sportif başarılarımızı, dünya şampiyonlarını tekrar konuşmaya hazır mıyız? Ben bu mahallenin her sokağında teker teker dolaştım. Bu hizmetler yapılırken diğer mahallelerin standardının altında bir iş yapmamak adına bu beton parkeler doşandığında her gün sabahtan öğleden sonra bu sokakların hepsinde izimiz var hamdolsun. Şimdi sırada bunun üzerine eserler koymakta. Bunu yaparken de yine mahallemizden aldığımız referansta, sizlerin talepleri doğrultusunda yapacağımız işler Türkiye'nin en güzel işleri olsun diye çabalayacağız. Bu mahalleye yakışır hizmetleri getirdikten sonra hepimiz daha mutlu, daha güzel, daha mutlu bir Akhisar'da yaşamanın sevincini yaşayacağız. Allah nasip ederse az konuşacağız, Çok çalışacağız. Gürültü yapmayacağız. Racon kesmeyeceğiz. İnternette, Twitter'dan, Facebook'tan kimseyi engellemeyeceğiz. Herkesi dinleyeceğiz. Herkesin hizmetinde olacağız. Herkese destek olmaya çalışacağız. Hepimiz bir olacağız. Cumhuriyet Halk Partili olsun, Milliyetçi Hareket Partili dostlarımız olsun, diğer partilerden hiç kimsenin dışarıda kalmadığı, Akhisar sporumuzun başarılarındaki gibi siyasi farklılıklarımızdan uzak, birlikte sarılıp kucaklaşıp sokaklara döküldüğümüz o günleri çok özledik. İnşallah sizlerin desteğiyle o günler çok yakında. Değerli dostlarım, biz Hacı İshak Mahallesi'nin alt kısmında da bir konuşma gerçekleştireceğiz. Gecenin de geç vakti, teravih, Ramazan derken sizi daha fazla da tutmak istemiyoruz. Allah nasip etsin. 1 Nisan sabahında Akhisar öyle güzel bir güne uyansın ki, o kadar güzel bir güne uyansın ki, insanlar çatışmadan uzak, belediyesini kendi belediyesi gibi bilip, her gittiğinde de kendini değerli hissettiği, siyasi farklılıklarımızın konuşulmadığı, ortak başarılarımızla birbirimize sarılandığımız, Akhisarlı olmaktan gurur duyduğumuz o günlere tekrar geri dönmek duasıyla hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Ömer Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Akhisar İlçe Kadın Kolları Başkanlarımızı, Akhisar İlçe Başkanlarımızı sahneye davet ediyorum.
AK Parti Akhisar Gençlik Kolları Başkanı, sizin evladınız, sizin için ister, Umut İldeş'i de sahneye davet ediyoruz.